Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kısa bir video çekeceğim. Bugünkü videonun tek olayı buradan şu Festive Planter'ı alacağım. Bir sonundayız tabii ki de tekrar. O Festive Planter'ı alacağım ve bir ara ben Festive Planter dikmiştim video dışında. O büyüdü. Onu alacağım. Şimdi haydi bismillah. Hep güzel şeyler veriyor çünkü Festive Planter bayağı iyi bir şey. Hadi bakalım aldık, neler çıkıyor acaba. Oy. Chat'ten inceleyelim hemen. Gold egg mi? Mythic egg çıkabiliyor tabii ki de bundan bazen. Düşük bir ihtimal. Yani çıkmadı. Ama gene de güzeldi. İşte marketten bunu alıyorum. Ve şimdi bir kere daha Festive Planter'ı koyacağım. Buradan hemen. Nerede bu Festive? Hı. Evet. Yerleştirdik. Güzel. Ondan sonra hemen bir bakalım. Ah, bunun bir bitmesini bekleyeyim. Oyun çok kastırıyor. 600 ping oldu az önce. Ping 600. Aha, gene 600'e çıktı ping. Bayağı kastırıyor bu Honey Storm. Şimdi Honey Storm bittiğine göre bir bakalım. Büyüyen bir planterımız var mı? Şurada aşağıda Teki planter vardı, onu hatırlıyorum. Onun büyümesi zaten biraz uzun. Blue Clay de büyümemiş. Zaten maksimum 3 tane planter koyulabiliyor. Tamam o zaman. Yani sınırda. Tüm hepsi büyüyor şu an. O zaman hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ve hoşça kalın. Görüşürüz.